Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güven testi yapacağız. Şimdi mesela o şekilde o şekilde o şekilde buradan durduruyorduk değil mi?
Kanal onun artık. Kanal onu devredildi. Hayır, diğer tarafta.
Bu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir, bir kişiyi beklerken bisiklet süreceğiz. Tamam mı? O şekilde. İlk baş bisikletin kilidini çözdük.
Durdurmadan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O şu an burada. Görüyorsunuz ki nasıl geçecek birazdan. Görüyorsunuz ki arkadaşlar bisiklet sürüyor. Tabii ki de duymaz bizim. Şimdi arkadaşlar renkteyiz. Renkte Eslem'in en sevdiğim renk mavi ve siyah. Ee, benim en sevdiğim renk mavi, siyah. İkimizin de aynı renk.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma sahibi olarak ben geldim. Nilda'nın en sevdiği iki renk siyahla mavi. Benim en sevdiğim renk yine siyahla mavi.
Şimdi arkadaşlar yemekteyiz. Benim en sevdiğim renk kuru fasulye pilav. Eslem'in en sevdiği re- ay, en sevdiği yemek ee, bilmiyorum ya. Ne desem? Mantı, pizza, hamburger diyelim. Mantı, pizza, hamburger, kuru fasulye pilav olabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Nilda arkada bisiklet. Ay, Nilda diyorum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Zahide. Zahide şu an arkada bisiklet sürüyor. Benim en sevdiğim yemek mantı. Nilda'nın ise kuru fasulye pilav. Evet, arkada gidiyor.
Şimdi arkadaşlar Eslem'in tuttuğu takımı ben ne diyeyim? Tabii ki de Beşiktaş arkadaşlar. Benim tuttuğum takım Galatasaray tabii ki de. Bu arkadaşlar dört yıldızlı ama beş yıldızlı olacak. Yani merak etmeyin. O şekilde Eslem'inki de Beşiktaşlı. Biliyoruz yani bunu da yakın zamanda dört yıldır arkadaşız ya da bundan daha fazla on on üç yıldır falan arkadaşızdır yani.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Zahide'nin en sevdiği takım Galatasaray. Yani tuttuğu takım da Galatasaray. Benim de Beşiktaş. İnşallah bilmişsindir yani. O kadar kaç yıllık arkadaşız yani. Kaç? altı yedi yıllık arkadaşız. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi dersteyiz. Ee, Eslem'in en çok sevdiği ders bence matematik olamaz dersinden. Neyse. Matematik olamaz bence. Üf, bilmiyorum, sosyal diyebilirim. Sosyal hayat bilgisi. Şey oluyor bir de kimyasal bir şeyler oluyor, bilmiyorum. Şey de olabilir yani. Sosyaldir. Türkçe. Türkçe de olabilir. Ama yani benim düşündüğüm sosyal hayat bilgisidir. Bilmiyorum işte.
Hmm, arkadaşlar azıcık bunu düşünmem lazım galiba. Hmm, ne olabilir, ne olabilir? Hmm, matematik diyemem asla. Ama bir yönden de matematik geliyor da. Hmm, olamaz yani, Eslem matematik sevmiyordur. O yüzden sosyal diyebilirim, Türkçe diyebilirim. Sosyalle Türkçe, hayat bilgisi olabilir. Türkçe bilmiyorum ama ya söylemedi de hiç yani bilmediğim yani sevdiğim dersi diye söylemedi. O şekilde yani sosyal ya da Türkçe düşünüyorum bir daha. Bilmiyorum arkadaşlar. O şekilde sosyal ya da Türkçe.
Of, çok gerginim. Çok gerginim. Benim en sevdiğim ders Türkçe bu arada. Büyük ihtimalle zaten ikisi aynı. Onunkisine de Türkçe diyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Neyse lütfen beni affet. Evet, bu kadar. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar en sevdiğimiz bu ara B M W değil. En sevdiğimiz markayı şey yapacağız. Benimkisi Volvo, Eslem'inki Mercedes olabilir. Volvo olabilir bilmiyorum. Benimkisi Volvo. Benimkisi Volvo arkadaşlar. <sighs> Benimkisi Volvo. Eslem'inki B M W. Ne vardı? Bir daha ne de bir şey demiştim. İşte B M W. B M W diyorum yani. B M W başka. İşte başka. B M W. B M W. Dedim Mercedes, Mercedes. B M W ya da Mercedes olabilir.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Tahmin ettiğim üzere en sevdiği araba markası ya B M W ya Tofaş ya da Volvo. Benimkisi Volvo. O üçünden birisini seviyor. Kesin eminim. Neyse bay bay.
Şimdi arkadaşlar uğurlu sayıdayız. Şimdi ben yedi diyorum yani. yedi olabilir. Çünkü ne diyeyim. Benimkisi de beş. beş arkadaşlar. Benimkisi uğurlu sayım beş. Bakalım Eslem ne diyecek bu konuda? Bilmiyorum. Onunkisi yedi. yedi galiba. Bilmiyorum.
Arkadaşlar tahminim dört. Uğurlu rakamını dört diye hatırlıyorum. Benimkisi sekiz. İnşallah benimkisidir. Sizi seviyorum. Arkadaşlar yine açılışı ben yapacağım. Tamam. Zahide'nin en sevdiği çiçek. Bu arada çiçekteyiz. Zahide'nin en sevdiği çiçek tahminen ya lale ya gül ya da lavantadır. Bu arada benimkisi lavanta. Lavanta hastasıyımdır. Çok seviyorum. Hadi bay bay.
Şimdi arkadaşlar bisiklet mi gelmeden geldiğim için. Tamam. Hmm, bilmiyorum artık arkadaşlar. Şimdi ne olabilir? Gül olabilir, papatya olabilir. Yani menekşe olabilir. Başka ne olabilir hiç bilmiyorum ki. Menekşe, gül.
Papatya. Yani o kadar derim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bu kadardı.
Çok yoruldum. Tüm mahalleyi turladım neredeyse.
Hadi bir, iki, üç. Bu kadardı. <laughs> Bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.